Üçel Otogaz Mühendisliği'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü aracımız iki bin on üç model Mercedes C yüz seksen. Evet arkadaşlar, bu araç iki yüz yetmiş dört dokuz yüz on motor kodlu Mercedes'in yedi ileri yeni nesil direkt enjeksiyonlu motoru arkadaşlar. Bu motoru biliyorsunuz C kasada, E kasada Mercedes artık e, bu motoru tercih ediyor ve bu motorda herhangi bir sıkıntı problemimiz artık yok. Prins'in V S I iki D I ürünü bu araca montajını yaptık ve bu araç dediğim gibi özel bir motora sahip ve bu aracın kiti de Prins'te sadece bu araca özel bir kit olarak geliyor. Motor kodundan iki yüz yetmiş dört dokuz yüz on motor kodlu Prins V S I iki D I kitini bu araca gönül rahatlığıyla montajını yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu aracımızın gerek programsal yazılımı, arabanın, e, gerekse enjektör tipi, kullandığı elektronik eki olsun, bu arabada çok çok başarılı. Montajımız tamamlandı. Aracımız sabah saat sekiz buçuk dokuz civarında servisimize giriş yaptı ve bu saat itibariyle aracımızın tüm yol kontrolleri, montajımız, her şey bitti. Bu aracımızda ortalamada yüzde kırk beş net yakıt tasarrufu ve herhangi bir performans kaybı vesaire söz konusu değil. Dediğimiz gibi özel bir motor ve özel bir kit ve Prins kalitesiyle bu aracımızı yüzde kırk beş yakıt tasarrufuyla buradan birazdan uğurlayacağız. Tüm iki yüz yetmiş dört dokuz yüz on motor kodlu Mercedes araçlarımızda gönül rahatlığıyla Prins'in V S I iki D I ürününü tercih edebiliyoruz ve araçlarımıza bu L P G kitleri yüzde yüz uyumludur. Hiçbir sıkıntı problemi olmadan, e, Taceddin Bey araç sahibi bu arabayı uzun yıllar keyifle kullanacak. E, buradan da Taceddin Bey'e kazasız belasız sürüşler diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.